Ekranların en genç ve dinamik televizyon kanalı GRT TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ali Yıldırım ile Borsa Teknik Analiz programından herkese merhabalar. Efendim her hafta olduğu gibi içi bilgi dolu bir yayın hazırladık sizler için. 2025 yılının ilk programından bu haftalıkta başlayalım bakalım 2025 nasıl başlamış. Önce geçtiğimiz haftalarda neler oldu ona bakalım. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık ayında faiz toplantısı sonucunda uzun bir aradan sonra faizleri beklentiler dahilinde indirmiş oldu. Faizler %50 seviyesinden %47,5 seviyesine 25 baz puanlık bir geri çekilmeyle indirmiş oldular. Tabii beklentiler de bu yöndeydi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu kararı niçin aldığını geçtiğimiz cuma günü enflasyon, yıllık enflasyon rakamlarından anlamış olduk. Çünkü Türkiye %47,5'luk olan yıllık enflasyon %44 seviyesine gerilemiş oldu ve Merkez Bankası'nın aslında mantıklı bir karar verdiğini bu seviyede de görmüş olduk efendim. Peki bilgilerimiz bu kadardı. Yavaş yavaş grafiklerimize geçelim ve bu hafta neler olmuş onlara bir bakalım. Bir numaralı grafiğimizde başlayalım efendim. Bir numaralı grafiğimiz her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul. Borsa İstanbul hisse senedi yatırımcısı 2024'te yaklaşık %25-30 civarında diyebileceğimiz bir kazançla kapattı. Tabi hisse bazlı hareketler oldu. Birazdan bazı hisselere bakacağız zaten. Bazı hisseler daha fazla yükseldi, bazı hisseler bu kadar yükselmedi. Ama endeksin geneline bakacak olursak %30 civarında bir yükseliş gerçekleştiğini söyleyebiliriz Borsa İstanbul bist 100 tarafında. Peki grafiklerde neler var? Hemen ona bakalım. Aslında bu ABD seçimlerinden sonra güzel bir yükseliş yakalamıştı Borsa İstanbul. Daha sonra trend biraz bozuldu diyebiliriz, özellikle yıl sonuna doğru Ocak ayı içerisinde ve buradaki 9822 bölgesinin altına doğru bir sarkma yaşadık. Aslında beklentimiz bu 9822 bölgesinin kırılmamasıydı. Ama eğer kırıldıysa, ki geçtiğimiz zamanlarda bunu gördük kırıldığını, 9400'e doğru bir hareket vardı. Oraya kadar gelmedi neyse ki. Tabii shortçular kızmasın biz böyle söyleyince. Bunun belki de kırılmasının aşağı yönlü biraz daha birkaç gün bu bölgenin altında kalmasının çok önemli sebepleri var değerli izleyenler. Zaten uzun yıllardır piyasada olan ve işlem yapan insanlar ne demek istediğimi anlayacaklar. Bu ne demek? Şu demek. Bakın şu kırılım, yani 9800'ün altındaki şu günler bize bugünlerin habercisiydi. Çünkü biraz daha aşağı çekecekler. Bazı hisselerde biraz daha fiyatlar aşağı gelecek ve tabiri caizse işte büyük yatırımcı dediğimiz kitle kısa vade de olsa, kısa günün karı gibi Özellikle yıl sonu böyle işte Christmas zamanları, 24 Aralık biliyorsunuz Noel tatili zamanlarında öncesinde biraz para kazanmak, işte heybelerini doldurmak için bazı yaptığı hareketler diyebiliriz. Yani borsa literatüründe böyle zamanlar çok defa yaşanmıştır. Ki zaten 9822 bölgesinde bir sonraki düşüşünde durduğunu ve hareketin yavaş yavaş yeniden yukarı doğru evrildiğini görüyoruz. Peki bu saatten sonra ne olacak? Biliyorsunuz bir önceki yayınımızda da şundan bahsetmiştik. Artık Borsa İstanbul biraz özellikle Ocak ayı içerisinde, belki Şubat ayı içerisinde de yatay bir seyre girebilir. Bir testere piyasasına doğru gidebiliriz. Yani üst kısımda işte 9000, 10.000, 11.000 seviyeleri, alt kısımda işte 9800, belki 9700'e kadar bir geri çekilmeler yaşanabilir. Dolayısıyla hisselerden özellikle Ocak ayı ve Şubat ayı içerisinde ciddi manada ben çok bir yükseliş beklemiyorum. Tabii ki söylediğimiz yatırım tavsiyesi değildir efendim. Bu bölgelerde biraz daha yatay hareketlerin olacağını düşünüyorum. Hisse bazlı hareketler illaki olacaktır. Ama onun dışında biraz daha işte testere piyasası gibi, işte trader piyasası gibi bir piyasayla karşılaşabiliriz bist 100 tarafında. Burada bizim için 9950 seviyesi 20 ortalamamız şimdilik bu bölgenin üzerinde. Yine altta kuvvetli destek bölgemiz 9822. Bu bölgenin de üzerinde, buranın da üzerinde hareketimizi sürdürüyoruz. Peki bu 9400 görülür mü? Bu hala muhtemel. Bakın bu ihtimali ortadan kaldırmıyoruz. 9400 bölgesi görülebilir mi? Evet, görülebilir. Fakat şu anda %20-25 civarında bir ihtimal diyebilirim ben 9400 seviyesi için. Daha çok böyle yatay ve yatay pozitif olacak günler bekliyorum Borsa İstanbul tarafında. Tabii daha sonra işte testere ile beraber yatay negatif günler yaşanabilir. Zaten bir sonraki hafta bunu da değerlendirmiş oluruz efendim. Peki geçelim 2 numaralı grafiğimize. 2 numaralı grafiğimiz bitcoin. Bitcoin biliyorsunuz yakın zamanın en flash enstrümanlarından bir tanesi ve finansal piyasalar açısından hani durdu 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 turnayı gözünden vurdu derler ya, işte 2024 yılı boyunca neredeyse yatay bir seyir izleyen, biraz hareketten sonra yatay pozitif seyir izleyen bitcoin piyasası özellikle ABD seçimlerinin öncesinde ve sonrasında yapmış olduğu ataklarla 2024 yılının finansal piyasalar açısından en çok kazandıran enstrümanı oldu. Ki zaten şu kardeşiniz de bu ekranlarda, bakın GRT TV ekranlarında bunu size anlattı değil mi? Ne dedik efendim? Aylar boyunca. Bakın dedik, bu 50.000 bölgelerinde birer alım fırsatıdır. Bunları değerlendirmek lazım. Bakın buralardayken anlattık.
Hangi tarihler? İşte Ağustos, Eylül. Yaz boyunca biliyorsunuz tatil yapmadık burada. <laughs> GRT ekranlarında size anlattık bunları. Buralarda güzel alımlar değerlendirilebilir ve bu alımlarla beraber efendim para kazanabilirsiniz dedik. Bunları anlattık. Ve nitekim de güzel bir yükseliş gerçekleşmişti. Tabii biliyorsunuz hiçbir enstrüman sonsuza kadar yükselmez ve sonsuza kadar düşmez. Her ne kadar haber bazlı da olsa bir yerde bunun durması artık kar realizasyonu yapması veya ortalamaları kendine çekmesi gerekiyordu. Birkaç haftadır da zaten Bitcoin tarafında bunu gördük. Peki 91.000 seviyesi önemli bir seviye demiştik. Bakın nerede durdu yine düşüş? Bakın bu bölgeye geldi. Burada bir destekle karşılaştı. Yani biz bu 91.000 bölgesi önemli bölge derken böyle bir şey kafamızdan uydurmuyoruz değerli izleyenler. Ekrana bakıyoruz, teknik analizi değerlendiriyoruz ve bu analiz neticesinde de desteklerimizi, direnç bölgelerimizi belirlemiş oluyoruz. Bakın 91.000 bölgesi yine bir sonraki düşüşte tam buraya temas etmese de buraya kadar geliyor ve tekrar buradan ne yapıyor efendim? Tepki alıyor. Yeni bir rally başlıyor mu? Bitcoin tarafında 2025 yılı içerisinde olacak. Bunu söyleyeyim. Fakat şimdi değil. Şimdi değil. Yani bu tabii yatırım tavsiyesi değil söylediğimiz ama şimdilik hala al konumunda değil Bitcoin piyasası. Hala sat konumunda. Burada 97.900 yani 98.000 bölgesinin üzerinde günlük kapanışlar başlamadığı sürece Bitcoin tarafında biz hala al konumuna geçti diyemeyiz. Hala 91.000 riski mevcut. Bakın bunu unutmayın değerli izleyenler. Hala bu risk mevcut. Altına sarkabilir mi? Şimdilik böyle bir şey beklemiyoruz. Ama 91.000'e tekrardan bir değecek olursa bu özellikle bazı altcoin'ler için bir alım fırsatı oluşturabilir efendim. Bunu da söylemiş olalım. 98.000'in üstünde günlük kapanışlar başlarsa işte o zaman trendin hareketine göre bakacağız ve diyeceğiz ki Bitcoin hareketini tekrar yeni bir zirveye doğru taşıyor diyebiliriz. Ama şimdilik bunu söylemek için erken bunu ifade edelim. Peki geçelim 3 numaralı grafiğimize. 3 numaralı grafiğimiz ons gümüş. Evet, ons gümüş ve ons altın biliyorsunuz her hafta değerlendirdiğimiz enstrümanlardan. Burada bir bant piyasası var. Özellikle bu tarihi zirvelerini gördükten sonra ons gümüşte bir geri çekilme yaşanmıştı ve 30 doların altına kadar indi. Hatta 28 dolarları falan da görmüş oldu. Bu bölgede 29.11 önemli bir destek bölgesi bizim için. Bakın bu 29.11'i biz aylar öncesinden destek olarak çizdik, görüyorsunuz. Fakat işte teknik analiz dediğimiz şey bu. Teknik analizin tanımında ne diyorduk değerli izleyenler? Geçmiş fiyat hareketlerine bakarak Geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekte de bu hareketi yapabilme durumuna biz teknik analiz diyoruz. Bakın geçmiş fiyat hareketliliğinde 29.11 bölgesi destek ve direnç olarak çalışmış mı? Destek olarak çalışmış. Bakın direnç olarak çalışmış. Sarktıktan sonra üstüne hızlı hareket etmiş. Evet. Gelecekte de aynı hareketi yapabilme durumu var mı? Varmış. Ve bakın gördüğünüz gibi burada. Ve yine bakın 31.56 burada. Yani sadece bakın hiçbir enstrüman koymanıza gerek yok. İndikatör formasyona bakmanıza gerek yok. Ki burada bakacak olsak çok fazla formasyon bakarız değil mi? İkili dipler, ikili tepeler, W formasyonları, işte bayrak formasyonları çıkar yani bir sürü alın. Buradan size bir tane filama, buradan tepeye. Ama ben bunlara bakıp değerli izleyicilerimizin niçin kafasını karıştırayım? Ya ben çok biliyorum, bakın burada bayrak formasyonu, filama formasyonu her neyse vardı ve buradan hedefi buydu. Buna gerek yok. Çok daha basit, çok daha anlaşılır, çok daha böyle sizlere yardımcı olacak analizler yapıyoruz bakın bu ekranlarda. Böyle kafanızı karıştıracak matematiksel şeylerle uğraştırmıyoruz. Evet, analize geçelim. 29.11'in üzerinde şimdilik fiyatlama devam ediyor. Beklentimiz özellikle gümüşün, değerli izleyenler, buradaki 31.56'ya kadar bir hareket yapması. Şimdilik al konumunda değil, sat konumunda. Özellikle 30.08'in üzerinde günlük kapanışlar başlamalı eğer 31.56'ya gidecekse. 30.08 ki bu rakam 30 diyebiliriz. 30 doların üzerinde artık bakın şu anda 29.60 civarında, 29.50-60 civarında bu bölgenin üzerine çıkması lazım. 30 doların üzerine çıkmalı ve orada günlük kapanışlar almalı ons gümüş. İşte o zaman 31.56 ilk hedef bölgesi olur ve ondan sonra artık kararını verir. Yeni bir zirve mi yapacak yoksa tekrardan aşağı mı gelecek? Bakın. Peki ons gümüş de böyleydi. Geçelim efendim bir sonraki grafiğimize. 4 numaralı grafiğimiz dolar TL. Dolar TL tarafında görüyorsunuz zaten nizami bir yükseliş var bu bölgede. Nizami bir yükseliş var. 35-35 rakamı bizim için önemli bir rakam artık. Yani genelde öyle çünkü 5 ortalamamız oradan geçiyor. Ve dikkat ederseniz hep 5 ortalamanın üzerinde kapatmış. Hep 5 ortalamanın üzerinde. 2024 yılında 35 TL'yi zaten göreceği az çok belliydi. Şu pini görüyor musunuz? 35.50 miydi? 35.60 civarında bir rakamdı. Neredeyse o pine geldik değil mi? Yaklaştık.
Göreceğiz ne yazık ki. Yani bu pin yaşandığında ne demiştik değerli izleyenler? Hani bu dolar TL olmasa başka bir enstrüman olsaydı da hiç fark etmezdi. Teknik anlamda bu pin görülecek kardeşim. Görülecek. Bunun kaçarı yok. Bir ay sonra da olsa görülecek. Bir yıl sonra da olsa görülecek. Teknik bu. Çünkü burada bir grup var. Alıcı satıcı grubu var. Birileri bu fiyattan almış veya satmış. Demek ki o fiyat orayı görecek. Yıllar önce Borsa İstanbul'la ilgili, VİOP'la ilgili bir analizimde bundan bahsetmiştim. Kendi YouTube kanalımda. Dedim ki bakın bu rakam çok yüksek bir rakam ama fiyat buraya gelecek. Eleştirenler oldu, destek verenler oldu. Çok sürmedi bakın. VİOP o rakamın çok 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 üstüne çıktı. Hem de kısa bir zamanda. Bu enflasyon rallisi dediğimiz dönemden bahsediyorum. Dolayısıyla burada da ne yazık ki yani dolar TL kuru olduğu için ne yazık ki diyoruz. Bu rakam ne yazık ki efendim ne olmuş oldu, görmüş oldu. Şimdilik 35.35 TL'nin altında kalmadığı sürece yön dolar TL durumun kurunda yukarı olduğunu söyleyebiliriz efendim. Peki geçelim bir sonraki grafiğimize. 5 numaralı grafiğimiz ons altın. Ons altın ons gümüşe göre biraz daha pozitif olduğunu söyleyebiliriz. En azından çok fazla düşmedi. Burada da 2631 dolar bölgesi önemli bir bölge. Bir tutunma bölgesi ki zaten geçtiğimiz günlerde biraz tutunduğunu görüyoruz. Hem ons altın tarafında hem de ons gümüş tarafında bakın 2 haftadır şöyle bir sakinlik var. Hem Noel tatili hem de yılbaşı tatili hafta içine denk gelince haliyle orada bir kopukluk oluyor ve hem hacim düşüyor hem de hareketlilik biraz azalmış oluyor. Artık bu hafta itibariyle biz hem gümüş tarafında hem de altın tarafında ciddi bir hareketliliğin olma ihtimalini görüyoruz değerli izleyenler. Tabii söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir efendim. 2631 dolar bölgesi önemli. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olduğu sürece ons altın yeni bir zirve yapabilir. Fakat şu, ben yakın zamanda böyle bir şey çok da beklemiyorum. Ons gümüşte söylediğim cümlelerin bir benzerini anımsayın lütfen. Yani burada da bir yatay pozitif bir hareket başlayabilir ons altında. Yani özellikle Ocak-Şubat aylarında çok ciddi bir yani olay olmadığı sürece, katastrofik bir olay olmadığı sürece ben hareketlerin biraz daha işte burada 2700 dolar ile işte 2600-2550 dolar arasında gidip geleceği kanaatini taşıyorum efendim. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Onu da ifade etmiş olalım. Peki geçelim 6 numaralı grafiğimize. Gram altın.
Gram altın tabii hani ons altın çok böyle ciddi bir atakta değil ama dolar TL yükseliyor sürekli. Dolayısıyla gram altında bu pozitif yönünü etkilemiş oluyor. Ekranda da görüyorsunuz. Burada önemli rakamımız bizim için 2978 TL bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece gram altında yön yukarı. Yeni bir zirve yapar mı gram altın? Tabii 3000 TL'lerin üzerini gördü. Yeniden görür mü? Evet görür. Zaten dolarda biliyorsunuz hareketlilik yukarı yönlü. Dolayısıyla şimdilik gram altında aşağı yönlü korkacak bir şey yok. Ama bir tanesi de çıkıp hocam gram altın işte 3500 TL olacakmış. 4000 TL olacakmış. Ya bunlar da şimdi yapılacak bir şey değil değerli izleyenler. Ya ben çok fazla şu anda bunun olacağını efendim nedir? Düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Yani kısa zamanda böyle bir getiri beklemeyin. Evet, gram altın özellikle 2024 yılında çok güzel primler elde etti. Ama yakın zamanda biz böyle bir şey efendim nedir beklemiyoruz. Hala yön yukarı, onu söyleyelim. Ama biri çıkıp gelse desek hocam ben altın alacağım, bana ne dersin? <laughs> Hiçbir şey demem efendim, alabilirsiniz. Ama kademeli. Lütfen paranızın tamamıyla değil. Çünkü gram altında olsa finansal bir enstrüman. Yani burada geriye çekilip 2895 2900 TL bölgesine kadar gelse ben niye geldin demem. Niye düştün demem. Onu da açık yüreklilikle ifade edelim efendim. Peki geçelim bir sonraki grafiğimize, 7 numaralı grafiğimiz. Evet, hisselerimizle başlıyoruz. Biliyorsunuz Ali Yıldırım Official Instagram adresinden her hafta, bu hafta GRT TV'de hangi hisseleri analiz edelim diye anketler düzenliyoruz story kısmında ve orada sizler anketlerimize oy kullanıyorsunuz ve en çok oyu alan hisselerimizi burada sizin huzurunuzda efendim analizini yapmış oluyoruz. En çok oy alan 4 tane hisseyi de burada sizlerle paylaşıyoruz. Bu hisselerden bir tanesi BİMAŞ, BİM Marketler biliyorsunuz. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %12. 2025 yılı primi %1. Tabii daha henüz ayın başında olduğumuz için yeni başladık aya. Son bir yıldaki primi ise %85. Aslında endeksten ayrışan ve yıl boyunca güzel prim yapan hisselerden bir tanesi oldu BİMAŞ. Yani birçok hisseye baktığımız zaman %30'luk, %40'lık, belki %20'lik, bazıları hiç yükselmedi biliyorsunuz. Primine nazaran işte güzel prim yapan hisselerden bir tanesi BİMAŞ'tı. Yatırımcısına 2024 yılı içerisinde para kazandırdığını söyleyebiliriz efendim. Burada 464-465 bölgesi bir destek bölgesi. Direnç bölgemiz 542-543 TL bölgesi zaten çalışmış bir bölge. Bakın az önceki bir enstrümanda da anlatmıştım. Şimdi biz bu direnç bölgesini aylar öncesinde koyduk buraya. Dedik ki burası önemli bir bölge. Üstten gelirse kardeşim destektir. Ki çalışmış bakın.
Ekranda görüyorsunuz değil mi? Şimdi ben duymuyorum ama lütfen evet deyin yani. Bakın burası destek olarak çalışmış mı? Defalarca. Evet çalışmış. Altına sarktıktan sonra sertilmiş. Çünkü kırılmayacak destek yok. Aşılmayacak direnç de yok. Ama fiyat burada bir es vermiş. Bakın. Geçiyoruz. Aylar sonra ne olmuş değerli izleyenler? Burayı kırmış bakın. Buraya destek olarak çalışmış. Ama size bu bölgeyi anlatıyorum. Aylar sonra ne olmuş değerli izleyenler? Şuradaki yükseliş nerede es vermiş yine? Bakın bu bölgede. Direnç olarak çalışmış. Kırmış oradan. Tekrar bir daha çıkmış yine direnç. Onun için diyoruz ki bu bölgenin diyoruz üstüne çıkarsa 541.81'in 543 TL bölgesinin üstüne çıkarsa hareket hızlanabilir. Tıpkı nasıl? Bakın burada bir toplama yaptıktan sonra böyle. Tarihi zirvesini gördüğü gibi. Hızlanmış. Görüyor musunuz? Bakın. İşte bunun için teknik analiz önemli. Biz niye anlatıyoruz burada insanlara? Sizlere niçin yardımcı olmaya çalışıyoruz? Para kazanın diye. Hocam ben teknik analize inanmıyorum. Ya güldürmeyin beni ya. İlaç prospektüsüne inanmıyorsan buna da inanma kardeşim. İlacı açtın, yan etkileri şuymuş, ya ben yan etkilerine inanmıyorum cümlesini kurmakla buna inanmıyorum cümlesini kurmak aynı şey benim nazarımda. Şimdilik al konumunda ve pozitif 543 TL'nin üzerinde günlük kapanışlar alırsa bimas'ta hareket yukarı yönlü efendim hızlanabilir. Ama yine de söylediğimiz nedir? Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söylemiş olalım. Bakın 402 bölgesi var altta. Daha önce çalışmış bir bölge. Fiyat inanın bana eğer geri çekilecek olursa negatif senaryoda burada bir es verecektir. İşte biz onun için buralara ne diyoruz? Alım fırsatı diyoruz. Bunları unutmayalım. Peki geçelim efendim 8 numaralı grafiğimize. 8 numaralı grafiğimiz Şok Market. Yine bir market grubu. Bu hafta biliyorsunuz bimas ve Şok Market'i market gruplarından analizini yapıyoruz. Tabii sizlerden gelen oylar neticesinde. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki primi %-8. Evet, az önce bimas para kazandırmıştı. Gördüğünüz gibi Şok Market para kaybettirmiş. 2025 yılı primi %-1. Başlar başlamaz düşmüş anlayacağınız. Son bir yıldaki primi ise %-20. Yani 2024 yılının tamamında, yani geçen sene alınmışsa, tabii şuradaki hareketlikten bahsetmiyoruz. Eğer uzun vadeciyim hocam ben aldım deyip hiç dokunmayan biri para kaybetmiş efendim. Uzun vadeci olabilirsin, bakın saygı duyarım. Ama böyle bir şey değil. Kimse kusura bakmasın. Burada sat verdiyse sana Tamam. Bak burada sat vermiş mi? Vermiş. Daha önce de vermiş, evet doğru. Ama burada sat vermiş mi? Kapat kardeşim. Kapat. Bak gördün mü? Hiç al yok. Hiç al yok. Burada satı vermiş şu ayda. Şu günde. Bak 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 görüyor musun? Buraya kadar 5 ortalama, 20 ortalamanın üstüne hiç çıkmamış. Aylarca. Ya biri gelse bana dese ki hocam ben şurada şok marketi aldım mı? İşte çok düştü buradan. Ya tamam güzel, iyi yapmışsın. Allah hayırlı mübarek etsin kardeşim. İnşallah para kazanırsın. Fakat teknik bana diyor ki almasın diyor. Teknik diyor ki akıllı olsun, almasın ya. Hocam destek var ama burada. Mesela şu bölge için konuşacak olursak o dönemde. Tamam güzel. Destek var. Burada bir es vermiş zaten. Gördünüz mü? Fakat hala al konumunda değil. İlla alacaktıysan da şuradaki destek bölgesinde ki o zaman için konuşalım. Ne yapabilirdin? Küçük bir alım yapardın. Aşağı düştüğünde en azından derdin ya biz paranın tamamıyla almadık ya çok şükür. En azından bir sonraki destek bölgesine kadar ki şu an direnç olarak görüyorsunuz çünkü fiyat aşağıda. Bekleriz derdin. Ama burada aldın diyelim ki pozisyon terste kaldın, stoplu çalıştın, aşağı geldi. Bakın burada alttan alma fırsatı var. Yani bu bölgeler artık bizim için ne bölgesi? Alım bölgesi. Çünkü yakın zamanda ne yapmış efendim? Bir mal toplama süreci, bir akümülasyon yaşanmaya başlamış. Ve bunun neticesinde de hemen söyleyelim efendim. Fiyat burada 43 TL'nin üzerine çıkarsa ki burada gap boşluğumuz da var bakın bu kapanacak teknik anlamda. Hareket hızlanabilir. Para kazanacaksınız ya. Size para kazanmanın yolunu anlatıyorum değerli izleyenler. Bakın herkes yapmaz bunu. GRT TV ekranlarında herkes bunu yapmaz size. Çünkü benim görevim. Diğer arkadaşlarımın görevleri farklı. Size para kazanmanın yolunu anlatıyorum. İşte buyurun. Ben bununla ilgili piyasada hem de sosyal medyada çok fazla hem GRT TV için hem de şahsım için çok fazla övgü dolu cümleler duyuyorum. Teşekkür ederim hepinize. İnşallah bu konuda sizlere vesile oluyoruzdur. Bu da bizi mutlu ediyor efendim. Hasılı 43.38'in üzerindeki günlük kapanışlar bizi 52-53 TL bölgesine kadar ne yapabilir? Götürebilir. Bunu da ifade etmiş olalım. Peki geçelim efendim 9 numaralı grafiğimize. 9 numaralı grafiğimiz Alfas, Alfa Sonar. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %-35. Para kaybettirmiş yine. 2025 yılı primi %-1 ve son bir yıldaki primi %-21. Yani 2024 yılında para kazandırmayan, yatırımcısına para kazandırmayan hisselerden bir tanesi de Alfa Sonar, Alfas şirketi. Bir enerji şirketi ama görüyorsunuz yani. Bir aralar çok fazla böyle popülerdi.
Dolayısıyla demek ki finansal piyasa kardeşim burası. Yani bazen, hatta bazen değil mi, çoğu zaman şirketle alakası olmaz. Teknik. Tamam, temeli eyvallah. Bak temelini söylüyoruz. Bakın Yıldız Pazar hissesi diyoruz zaten. Yıldız Pazar hissesi demek ne demek? Borsa İstanbul'a kote olmuş en değerli şirketlerden demek. Finansal anlamda. Temeline bakıyoruz. Ha işte bilançosuna bakmadık, doğru. Yani hepsinin burada bilançosuna bakamayız zaten. Piyasa değerine, defter değerine bakmadık, doğru. Fiyat kazanç oranına bakmıyoruz, doğru. Ama en azından teknik anlamda, ki programımızın adı teknik analiz, bir analiz yapabiliyoruz, bir öngörüde bulunabiliyoruz. 56.74 destek bölgemiz şimdilik al konumunda pozitif. Bakın bu yükselişe rağmen yakın zamanda yine de para kazandırmamış bir hisse. Şimdilik bir sorun gözükmüyor. Elinde olanlar hocam böyle negatif konuştun ama hisse yükseliyor. Evet kardeşim yükseliyor, bir sorun yok. Hatta şu anda 5 ortalamanın üzerinde kaldığı sürece hiçbir sorun yok. Hareket yukarı yönlü 87.25 bölgesine kadar devam edebilir. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Peki tekrar aşağı gelir mi? 56.74 destek bölgesini görür mü? Evet. Muhtemel. Bu yaşanabilir. Burada bir sorun yok. Ama buraya kadar gelirse bu da bir alım fırsatıdır. Bunu da unutmayalım efendim. Peki geçelim efendim bir sonraki hissemize, 10 numaralı grafiğimize. Tursg, Türkiye Sigorta. Zannediyorum bu ekranlarda ilk defa analizini yapıyoruz. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki primi %37. 2025 yılı primi %11 eksi. Başlar başlamaz düşmüş bakın. <laughs> Yılbaşı açılır açılmaz tabiri caizse dükkan hemen aşağı gelmiş hisse. Son bir yıldaki primi ise %70. Son bir yılda para kazandırmış ama son birkaç günde sıkıntı var. Tabii yakın zamanda güzel yükseldiği için bunu artık biz ne diyoruz? Efendim kar satışı diyebiliriz buna. Biraz ortalamaları kendine doğru çekecek. Burada destek bölgemiz 15.58. Bu bölgeye kadar geri çekilmeleri biz normal karşılıyoruz Tursg'de. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Bakın. Ama 15.58'in altında artık günlük kapanışlar başlıyorsa elinde olanlar için konuşalım. Biraz pozisyon azaltmakta fayda var. Her ihtimale karşı. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Çünkü aksi takdirde 13.39 bölgesine kadar geri çekilmeler muhtemeldir. Üst tarafta bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Bakın 18.51. Yine daha önce bu bölge çalışmış bir bölge direnç olarak. Bakın aradan aylar geçiyor. Bakın aylar geçiyor. Görüyor musunuz? Siz doğum gününüzü kutluyorsunuz, çocuğunuzun doğum gününü kutluyorsunuz, annenizin babanızın doğum gününü kutluyorsunuz. Bakın aylar geçiyor. Bu fiyat buradan geldikten sonra yine nerede kar satışıyla karşılaşıyor?
Anlatmama gerek yok değil mi? Görüyorsunuz. Şu yükseliş işte burada es veriyor. Bir dirençle karşılaşıyor. Tıpkı aylar önce yaptığı gibi. İşte buyurun size teknik analiz. Değerli izleyenler. Ekranda hepsi. Bu fiyatı ben çizmedim. Fiyat <laughs> kendiliğinden burada. Zaten biliyorsunuz piyasada olanlar görüyor. Oluştu efendim. Tabii söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Peki, grafiklerimiz bu kadar. Efendim bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. 2025 yılının ilk yayınında yapmış olduk. Sizlerle bu yılda inşallah beraber olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. iMedya Gruba, iMedya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Meral Hanım'a, yine genel yayın yönetmenimiz Memik Bey'e, görüntü yönetmenimiz İbrahim Bey'e, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda, bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.